Herkese merhabalar. Bu hafta sizlere Artenino yayınlarından çıkan Cesaretini Arayan Mirket masalını okuyacağım. Öyleyse başlayalım. Varsa bu küçük kayalıktan geçebilecek birisi bir adım öne çıksın en iyisi, dedi Alaz elini havaya savurarak. Yatağının üzerine tek sıçramada atladı. Kahramanlar oluşturuyordu kafasında. Yüreği cesaret ile çarpan, tüm zorlukları yenen kahramanlar. Bugünün kahramanı kim olsa beğenirsin, diye sordu yatağında sessiz sessiz oturan ayıcığa. Tamam, buldum, dedi Alaz. Kahramanımız güzel gözlü, minik bir çöl mirketi olsun. En sevdiğim hayvanlardandır mirketler. Çalışkan, sevimli ve bir o kadar da ürkekler. Alaz odasında kurulu olan kukla sahnesinin başına geçti. Bu kukla sahnesini kendi el emeğiyle hazırlamıştı. Kuklalarını da tam yanına sıralamıştı. Dikkatli bak Pofi, şimdi burada bir oyun başlayacak. Kuklaların içinden kahramanlar çıkacak. Sonra eline aldığı misket mirket kuklasını başladı konuşturmaya. Güneş bu sabah ne kadar da güzel parlıyor. İyi ki erken kalktım da evdeki tüm işlerimi bitirdim. Bu saatten sonra ne yapsam karar veremedim. Bir sürü ses geliyordu kulağına. Sanki tüm hayvanlar dışarıda. Kendi kendine sordu. Bir ben miyim tek başıma çölün ortasındaki bu güzelim vahada? Kolay mıydı yaşamak daracık bir ağaç kavuğunda? Aslında Misket Mirket çok becerikliydi. Kimseler fark etmese de toprak altındaki tüneller onun işiydi. Biraz hava almak herkese iyi gelirdi. Çıktı dışarıya, baktı bir kalabalık var meydanda. Ballık baykuş çırpınıyordu ortada. Gitti, gitti diyordu. Onsuz ben ne yaparım? Tatlı tatlı tiktaklardı yanımda. En değerli hazinemdi laf aramızda. Birisi almış saatimi en dalgın anımda. Çöl tilkisi Fenek de oradaydı. Kulaklarını kabartmış dinliyordu konuşulanları. Sonra Fenek bir anda atıldı ortaya. Bilen var mı? Nasıl olmuş olay? İzin verirseniz bu gizemi ben çözebilirim. Ballı baykuş şaşırdı. Sen de nereden çıktın? Nasıl yapacakmışsın onu? Anlat bakalım. Benim biricik saatimi geri getirebilirsen ne dilersen dile benden. Gözleri ışıldadı bir anda Fenek'in. Merak etmeyin, gizem çözmek benim işim, dedi. Ve o anda yanında birini fark etti. Sen de kimsin? Dedi Benek. Benim adım Misket Mirket, dedi heyecanla Mirket. Buralarda kendi halimde yaşarım. Toprağı da çok güzel kazarım.
Fenek, bana bak küçük kardeşim, beni meşgul etmemeni tavsiye ederim. Misket Mirket pek sıcak bulmamıştı Fenek'in tavırlarını. Yine de konuşmaya devam etti. İyi de siz nasıl çözeceksiniz gizemi? Merak ettim doğrusu. Saatin nerede olduğunu bilen birisi henüz yok ortada. Umursamazca savuşturdu şüpheleri Fenek. Bu gizemi bu civarda olsa olsa ben çözerim. Bir sorun varsa ilk iş büyük bir çember oluşturmalıyız ortada. Tüm hayvanlar ballı baykuşun saati bulunsun diye ne olsa yapmaya hazırdı. Denilenleri yaptılar, el ele tutuşup çemberde buluştular. Fenek başladı konuşmaya. Önce hızlı ve telaşlı adımlar atalım serbestçe. Sanki saatin hayali peşinizden geliyormuşçasına. Tik takları duyabiliyor musunuz? Siz de ona seslenin ki dönüş yolunu bulabilsin. Saatçe konuşmalısınız. Tik taklarla anlaşmalısınız. Başladı herkes önce yavaş, sonra hızlı tik taklamaya. Tik tak, tik tak, tik tik de tak. Fenek devam etti konuşmaya. Şimdi adımlar yavaşlamalı, sakin ve sessiz bir limana uğramalı. O kadar yavaş yürümelisiniz ki saatin hayali bunu fark etmemeli. Zaman en büyük nimet. Sevgili tik tak, sesimize gel, karanlığı terk et. Hep bir ağızdan seslendiler. Tik tak, tik tak, sesimize gel, tik tik de tak. Şimdi de hep beraber yukarıda dolaştıralım ellerimizi. Havada asılı ipuçlarını toplar gibi. Neyin nereden çıkacağı belli olmaz derler. Köşe bucak aramalı. Hazine dediğim pek değerli olmalı. Fenek'in dediklerini yaptılar. Doğrusu bu eğlenceli hareketlere eşlik ederken ne için orada olduklarını unuttular. Fenek konuşmaya devam etti. Şimdi ben kimin yüzüne bakıp gözümü kırparsam o derin bir uykuya dalsın. Böylece gözlerinizden düşüncenizi okuyabileyim. Fenek'in gizlice göz kırptığı kişi yere sessizce uzandı. Kimse onun ne yapmaya çalıştığını anlamadı. Doğrusu bu kadar gizem Misket Mirket için fazlaydı. Neler olup bittiğini bir an önce anlamalıydı. Fark ettirmeden takip etti bu gizemli tilkiyi. Sanki bu işin içinde bir başka mesele gizliydi. Misket Mirket dikkatlice baktı Fenek'in üstüne başına. Kendi kendine sordu. Bu kollarının altına yapışmış kuş tüyleri de ne acaba? Sonra yattığı yerden baktı kuş yuvasına. Bir de ne görsün? Aşağıya doğru bir zincir sallanmakta.
Misket Mirket aniden kalktı ayağa. Kendinden beklenmeyecek bir kararlılıkla dikildi Fenek'in karşısına. Söyle bakalım, ne işler peşindesin Fenek? Hiç oralı olmadı bu kez kurnaz çöl tilkisi. Sana kim izin verdi açman için gözlerini? Sen de diğerleri gibi beklemelisin emirlerimi. Tüm cesaretini topladı Misket Mirket. Yaptığın şeyi fark etmedim sanma. Yerde gökte arattın bizi ama işte ballı baykuşun saati tam da orada. Parmağı ile kuş yuvasını gösterdiği anda tüm gözler de onunla birlikte çevrildi yukarıya. Ballı baykuş sallanan zinciri görür görmez telaşla uçtu yuvaya. Bir de ne görsün? Herkesten sakındığı kıymetli saati yavru kuşların yanında. Benim kıymetlimin ne işi var kuş yuvasında? Ah Fenek ah, bizi o kadar uğraştırdın. Yoksa saatimi buraya sen mi sakladın? Dedi ballı baykuş. Fenek anladı. Daha fazla duramaz buralarda. Hiç zaman kaybetmeden başladı var gücüyle koşmaya. Tabii ki bütün hayvanlar da onun arkasında. Ortalık toz duman oldu. Ne heyecanlı bir kovalamaca. Misket Mirket baktı Fenek'e, yetişmek mümkün değil. Bir anda toprak altında kazdığı tünellerin içine daldı. Kim burada gidebilir ki Mirket'ten daha hızlı? Bu tatlı çöl hayvanının marifeti toprağın altında saklı. Girdiği gibi öbür taraftan zıplayarak çıktı Misket Mirket. Fenek'in tam da önüne gülümseyerek. Arkasından gelenler gördükleri karşısında hayretler içerisinde kaldı. Çöl tilkileri taşıyordu tüm yiyeceklerini. Herkes sakin sessiz yaşarken gizli planlar kurmuş bunca tilki. Esas mesele vahada toplanan erzak meselesiydi. Herkes çölde erzak ve yemişin önemini iyi bilirdi. Fenek ani bir hareketle önüne çıkanları atlatmayı başardı. Devam etti, koşmaya ve gittikçe gözden uzaklaştı. Ardından da diğer tilkiler aldıkları yiyecekleri bırakarak kaçtı. Vaha sakinleri çok şaşırdı. Arkalarından baka kaldılar. Başkalarına ait olanı izinsiz alan bu tilkilere. Oysa buranın hayvanları paylaşmayı severdi. Keşke gelip izin isteselerdi. Mirket o günden sonra yaşamaya devam etti çölün ortasındaki bu güzel vahada. Hem kendi yuvasının da mutluydu hem de arkadaşlarının arasında. Uzun yıllar alınacaktı cesur yürek Misket Mirket adıyla. Sevdiniz mi maceramızı Poficiğim? Dedi Alaz büyük bir heyecanla. Yeni serüvenler hayal sahnesinde canlanmayı beklerken kuklaları ile birlikte eğilerek selam verdi ayıcığına.
Masalımız burada bitti. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek videoda yeni bir kitapla görüşmek üzere. Hoşça kalın.